Hepinize selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz?
Bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün kim daha beni çok seviyor testini yapıyoruz. Şimdi 3 tane leğen koydum buraya. İçine su doldurdum.
Anne bu oyun su olacak biraz. Su dolu olacak.
Biraz ıslanacaksınız ama tamam. Şöyle yapacağız. Kim daha çok beni seviyor testini yapacağız. Ne yapacağız? Kim daha uzun süre kafasını suyun içinde bırakacak bakalım.
Kim daha çok kafasını sokarsa o kaybeder.
Anne, Üçten geriye say.
Hayır hayır, kim en son çıkanın kafasını en son çıkartanı o kazanır işte.
Tamam.
Tamam. Şöyle yapacağız. Beni ne kadar seviyorsanız o kadar yüzünüzü ıslatacaksınız. Anlaşıldı mı? Hadi başlayalım. 1, 2, 3. Başlayın. Bakalım kim daha... Anneciğim sen beni sevmiyorsun Devran. <laughs> Bakalım test yapıyoruz şöyle arkadaşlar. Damla bayağı ıslatmış yüzünü. Devran hala <laughs> arkadaşlar Devran'a eğlence çıktı. Bakalım Devran da ıslatmış yüzünü. Zeynep de ıslatmış yüzünü. Yani anlayacağınız üçüsü de beni çok seviyormuş. Şimdi diğer testimize geçiyoruz arkadaşlar. Bugün ailece sevgimizi test ediyoruz. Şimdi kim daha babasını daha çok seviyor testini yapıyoruz. <laughs> Devran. Aa, Devran yüzünü az ıslattı. Demek Devran beni ya da babasını beni daha çok seviyorsun, öyle mi Devran?
Anne, ben kafamı suyun içine koydum.
Damla babasını çok seviyor galiba. He Damla?
Evet.
Bakın arkadaşlar Damla'ya bak. Damla neredeyse kafasını sokacak içine.
Havlu verin.
<laughs> Bir şey olmaz ya, biraz ıslanın, bir şey olmaz. Şimdi kim daha pasaklı testini yapacağız.
Şimdi kim daha?
Hayır, kim daha pasaklı? Bakalım kim daha çok pasaklı. Yüzünü ıslatmayan çok pasaklıdır. 1, 2, 3 başla. Devran yüzünü hiç sokmuyorsun suyun içine. <laughs>
Anne gibi de.
Bakayım Zeynep, sen alnını tek sokuyorsun içine he Zeynep?
Ne?
Evet Zeynep, sen ne yapıyorsun? Damla bütün yüzünü sokuyor. Sen sadece alnını sokuyorsun. Ağzını da burnunu da sokacaksın suyun içine bak.
Anne üstüm sırılsıklam oldu.
<laughs> Bir şey olmaz. Şimdi Devran'ın bir şey olmaz anneciğim. Kim daha ağlak testini yapıyoruz. Hadi yüzünüzü sokun. 1, 2, 3 başla. <laughs> Başla. Ne yapıyorsunuz? Manyak mısınız siz Devran?
Ben arkadaşlar ben duygusalım.
Damla sokamadı çünkü Damla çok duygusaldır.
Ay ay yedi.
Hiçbir şey dayanamıyorum.
Evet, Damla her şey hiçbir şeye dayanamaz. Hemen ağlıyor. Şimdi ne yapacağız? Kim evini daha çok seviyor? Küçük kardeşiniz. Bak kardeşimiz burada.
Devran sen ne kadar çok seviyor musun evini?
Ay nereye kapı soktu? Ay evet.
Bak. <laughs> Bakayım anneciğim. Göster yüzünü bana. Ah canım. Kardeş. Sen de seviyor musun?
Ben kuruttum.
Ha sen seviyor musun? Sen yüzün kuru.
Anne. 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 Anne.
Şimdi de kim çok yaramaz testini yapıyoruz. Bakalım kim çok yaramaz. Yüzünü çok suya sokan o yaramazdır demek ki. Hadi bakalım başla. Zeynep'e bak, kendisini de suya sokacak. <laughs> Hepiniz de yaramazsınız zaten biliyorum. Damla'ya bak. Kendini havuzda sandı. <laughs> Devran zaten suyu görmüş ya. Ona eğlence çıkmış arkadaşlar. Bakar mısınız eğlence keyfine bakın.
Kim daha ablasını seviyor?
<laughs> Ha?
Kim daha ablasını seviyor?
Abla.
Hayır, Damla da oynuyor sonuçta. Arkadaşlar.
Havluyu verin bana.
Bugünlük oyunumuz burada bitti. Hepsi de yaptılar. Demek en çok hem yaramazlar hem sevgileri var hem de duygusallar. Benim çocuklarım böyleler arkadaşlar. Ne olur kanalımıza abone olun.
Abone olmayı.
Bolca yorum atın ve bolca beğeni atın.
Evet arkadaşlar.
Desteğinize ihtiyacımız var.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Benim ve Zeynep'in
Arkadaşlar hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı,
hoşçakalın. Kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı.
like atmayı unutmayın. Devran'ın bak anne bay bay de arkadaşlar. Bakın Devran için kaç tane abone gelebilir arkadaşlar. Hoşça kalın.
Arkadaşlar lütfen. Arkadaşlar 1 milyon olmamız için bize 100 olmamız için bize yardımcı olun arkadaşlar.
100K.